Üslü bir sayının üssü alınırsa üsler çarpılarak eski tabanına yeni üs olur. Yani B ve C birer sayma sayısı olmak üzere. Karşımızda güzel bir kural var. A üzeri B üzeri C eşittir A üzeri B çarpı C. Geçen sene bununla alakalı, bu tarz üssün üssü kuralıyla alakalı sınavda bir soru çıktı. Ee, tanımlara çok dikkatli olalım. Şimdi A üzeri B e, üzeri C eşittir A üzeri B çarpı C. Buna hemen bir örnek verirsek şöyle diyelim. iki üzeri sekiz üzeri yedi. Üssün üssü kuralı budur arkadaşlar. Bu da nedir? iki üzeri sekiz ile yedinin çarpımı iki üzeri elli altıdır. Üssün üssü kuralı şu değildir. iki üzeri üçün ikinci kuvveti tarzında yazılırsa burada parantez kullanmak zorundayız. Yoksa yanlış olur. Buna da dikkat edelim. Geçen sene bu tarz bir e, soru geldi.